Arti, iyi misin? Ne oldu kızım?
Sana ne olduğunu ben söyleyeyim. Boşanmış bir kadın olarak evli olmayan kadınlarla içeride gülüşüp duruyordu. Mutlu mesut kaynatıyordu. Neşeyle kahkaha atıyordu. Şimdi ben ne yaptım diyor. Şu kıyafete bak. Şu süslü haline bak. Peki kocan neden seni bırakıp gitti acaba? Sonuçta bir nedeni olmalı değil mi? Doğru. Ben anladım. Kesin senin hayatında başka bir adam vardır. Ha, veya bir ihtimal daha var. Kocanı mutlu etmeyi bilmiyorsundur. Eminim böyledir.
Kocasını terk ettiği kadın illaki suçlu olmak zorunda mı yani? Hem sen kimsin de benim kızımda kusur arıyorsun ha? Bu kadar insanın önünde ona bağırma hakkını sana kim verdi?
Yeter. Sen sesini keseceksin. Ben evlenme teklifi gönderdiğim zaman dilini yutmuş gibiydin, hatırlasana. O zaman bana bir şey söyleyemez miydin? Kızım evlenmişti, hatta çocuğu var diyemez miydin? Kızın bir eksiği var ki kocası boşanmış işte.
Sanki bir çocuğun annesi olmak ve boşanmış bir kadın olmak korkunç bir hastalıkmış gibi konuşuyorsun. Anlaşamadılar ve boşandılar. Burada yanlış olan ne söylesene.
Senin yapmaya çalıştığın şey yanlış. Benim kıymetli oğlum Mohan'a kendi boşanmış kızını yamayacaktın. Bazı şeyleri anlamanız gerek. Kocası tarafından reddedilen bir kadın bekar bir kadın sayılmaz. Anlıyor musunuz?
Teklifi bize sen gönderdin.
İyi ama nereden bilebilirdim? Durumu alnında mı yazıyor? Hem bu süslü haline bakınca onun kocası tarafından terk edildiğini kim anlayabilir ki? Eğer bunları daha önceden bilseydim onun olduğu tarafa bile bakmazdım. Üstelik bir çocuğun da annesiymiş. Onun gibi birini oğlumla evlendirebileceğimi nasıl düşündün? Benim oğlum onunla asla evlenemez. Hem sadece benim oğlum değil, aklı başında hiçbir delikanlı onun gibi bir kadınla evlenmez. O böyle kalacak, yapayalnız. Kimse onun yüzüne bakmaz. Bekle de gör.
Neden olmasın? Boşanmış bir erkek ikinci kez evlenebiliyorsa o neden evlenemesin?
Erkeklerde durum farklı. Söylediğim bu saçma fikirler yüzünden kızını da bozmuşsun. Kesin bunları kocasıyla da konuşmuştur. Adamı rahatsız edip elinden kaçırmış işte. Bu kız gerçekten çok şanssızmış. Onun adına gerçekten üzülüyorum. Çünkü senin gibi bir annesi var. Ve gördüğümüz kadarıyla kocası çok şanslıymış ki bu kızdan kurtulmuş.
Yeter!
Fazlasıyla konuştun. Arti benim kızım değil, gelinim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.